Hayalim Enes Batur kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Samsung telefonlarının donma ve kasma gibi özelliklerinin neden olduklarını sizlere göstereceğim. Bu telefonlar, Samsung telefonları kullananlar zaten ne demek istediğimi tamamıyla anlamıştır. Çünkü Samsung telefonlar gerçekten bir yıl falan sonra artık kasmaya başlıyor. Bu peki neden kasıyor ve kasmasını nasıl önlersiniz? Bugün sizlere onu göstereceğim. Öncelikle Samsung telefonları aldığınız anda, mesela ben bu telefonu, şu an elimdeki telefon benim Samsung J6 Plus arkadaşlar. Ben bunu aldığımda Android 9'du ve böyle ilerliyordu. Böyle aldım, bir yıl falan sonra artık telefon yani çok yavaşlamaya falan başlamıştı ama ondan sonra bir şey yaptım ve telefon artık iyileşti. Hatta bazı şeyler daha düzenlendi. Öncelikle sizlere bir şey söylemek istiyorum. Videomuza geçmeden önce aşağıdan like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle sizlere bir şey söylemek istiyorum. Birinci madde, telefonlarınıza 2 dakikada bir temizlenme uygulamaları yüklüyorsunuz. Bu temizlenme uygulamalarını ben de daha önceden kullanıyordum ama şimdi kullanmıyorum. Çünkü gerek olmadığını gördüm. Öncelikle Samsung telefonlara temizleyici uygulamaları gerekmez. Çünkü bu telefonlar zaten kendilerini temizliyorlar. Evet, şu an Samsung telefonları çok iyiliyorum diyebilirsiniz ama bazılarınız şu an diyecek ki hiç de güzel bir telefon değil. Evet, Samsung telefonlar iyi değil. Ancak Samsung telefonları kullanabilmeyenler için iyi değil. Siz eğer Samsung telefonların sırlarını öğrenebilirsiniz ve açıklayabilirsiniz sırlarını. Telefonunuzu çok güçlü bir telefon haline getirebilirsiniz. Ama neyse, şu anki konumuz bu değil. Öncelikle siz telefonlarınızda temizlenme uygulamaları yüklüyorsunuz. Ondan sonra bir hafta geçtikten sonra o uygulamalar da işe yaramamaya başlıyor ve yeni bir uygulama yüklüyorsunuz. Öncelikle Samsung telefonlara temizlenme uygulamaları yüklenmez. Ben de kaç şey, hatta 100 tane falan temizlenme uygulaması değiştirmişimdir Samsung telefonumda. Ama hiçbirisi iyi olmamıştır ve ben de artık temizleyicileri sildim ve arkadaşlar ayarlar bölmesine geldim. Artık telefonum çok kasıyordu. Ben de bunu düzeltmeye karar vermiştim ve mutlaka düzeltecektim. Öncelikle gelişmiş özellikleri sizlere göstereceğim. Gelişmiş özelliklere henüz basmayacağız. Öncelikle telefon hakkında girdim. Yazılım bilgilerine girdikten sonra yapım numarasına bir 7 kere bastım. Ondan sonra buradaki geliştirici seçeneklerini açtım ve buradan animasyon ölçeğini falan kapattım ama o da işe yaramadı. Çünkü animasyon olmayınca telefon güzel görünmüyor ve insanlar sizin telefonlarınızı kullandığınızda ay bu ne kadar kötü bir telefon diye biliyorlar. Sizlere belli etmeseler de içlerinden bunu diyebiliyorlar. Hadi o zaman sizlere göstereyim de peki bunu nasıl yapıyoruz? Bazılarınız isteyebilir bunu yapmayı ama benden size hiç böyle şey gelmiyor.
Animasyonu kapatıyoruz buradan. Hepsinden animasyonu kapattığımızda gördüğünüz gibi her yerden çıkınca böyle animasyonumuz falan olmuyor ve bu da benim için yani kötü bir özellik. Çünkü animasyonsuz telefon iyi değildir benim için. Buradan şimdi geliyoruz ve animasyonu yeniden kapatmak istiyorum ben. Çünkü animasyonsuz bir telefonu ben hiç sevmiyorum. Peki ben telefonumu nasıl düzelttim? Daha önce kasıyordu. Şimdi de birazcık kasıyor ama daha önce çok daha kötüydü. Bataryası da iyi yapmıyordu ama dün arkadaşlar ben gece telefonumu şarja koydum ve akşama kadar telefonumu şarja koymadan iyice bir telefonumla oynayabildim arkadaşlar. PUBG falan oynadım. Bazı uygulamaları girdim, YouTube izledim ve çok iyi sakladı. Yani ben bu bir şey yaptım ve bunu şey yaptı. Siz de diyorsunuz ki ne, şimdi siz büyük ihtimalle diyorsunuz ki ne salak salak konuşuyorsun, hadi o zaman göster ne yaptığını, hadi o zaman göstereyim. Öncelikle buradan geliyoruz yazılım güncellemesine. Bazı insanlar yazılım güncellemesini güncellemiyor. Yazılım güncellemesini girdikten sonra indir ve yükleye bir kere basıyoruz. Ben de gördüğünüz gibi güncellemeler denetleniyor. Siz bunu yaptığınızda sizde büyük ihtimalle bir tane yazılım güncellemesi çıkacak. Benimki güncel olduğu için gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor burada. Ancak sizin telefonunuz eğer Android 9 veya Android 10'sa siz de böyle yazılım güncellemesini yaptıktan sonra Android olacak. Benim telefonum eskiden Android 9'du ama ben yazılım güncellemesini yaptıktan sonra Android 10 oldu ve telefonumun her şeyi çok böyle değişti. Çok güzel oldu mesela her şey. Mesela böyle bakın sizlere göstereyim. Bu daha önce böyle değildi benim telefonu böyle yapmam ses yerine ama şimdi daha güzel oldu. Yani telefonunuzu arkadaşlar böyle çok daha güzel yapabiliyorsunuz. Ondan sonra ayarlardan burada gördüğünüz gibi pencere animasyonu buraya eklendi. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi animasyon çok güzel oluyor. Peki ya pencere animasyonu nedir arkadaşlar? Bir yerden çıktığınızda pencere animasyonu böyle gözüküyor. Bu ancak bunu sizlere de önermem. Evet, bu çok güzel görünüyor insanın yüzüne. Telefon çok böyle hızlıymış gibi görünüyor ama böyle yani siz mesela hızlanınca yani bir şeyi hızlı yapmanız gerektiğinde bu işe yaramaz ama isteyenler tabii ki de bunu da açık koyabilir. Yani bildiğiniz üzere arkadaşlar Samsung telefonlarda hiçbir temizlik uygulamasına yer yoktur. Çünkü telefon zaten kendisini temizliyordur. Buradan cihaz bakımına gelip her gün bunu yapabilirsiniz. Cihaz bakımına geldikten sonra gördüğünüz gibi 100% sorun yoktur. Pil de gördüğünüz gibi 4 saat 29 dakika sonra şey olacaktır. Buradan gelip hafızayı her gün böyle gelip temizleyin. Ancak telefonunuz dolduğunda gelip temizleyin. Tabii ki de yani her gün gelip temizlemek gerekiyordur ama siz eğer her gün uğraşmak istemiyorsanız sadece telefonunuz kastığında gelip bunu temizleyin. Ondan sonra sizlere PUBG falan da göstereceğim bir şeyi yapacaksınız. Bundan sonra oyunlarda yani Performansınız daha güçlü olacak. Öncelikle geliştirici seçeneklerine giriyoruz ve buradan aşağıya yavaş yavaş geliyoruz. Aşağıya yavaş yavaş geldiğimizde burada 4xA'yı aktifleştirmemiz gereken bir tane pencere bulmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi geldik. Bunu aktifleştiriyoruz. Bunu aktifleştirdiğimizde PUBG falan ve diğer oyunların performansı daha iyi olacaktır. Ancak bu şeyi aktif ettiğinizde diğer uygulamalarda performans azalıyor. Yani bu performans sadece oyunlar için yeterlidir. Diğer uygulamalarda düşürüyor. Bu yüzden siz sadece bunu oyunlara girdiğinizde aktif bırakın. Ben şimdi aktifi bırakmıyorum ve buradan da çıkıyoruz. Ayrıca sizlere bir şey de söylemek istiyorum. Ben PUBG Mobile Lite'ı daha önce yüklemiyordum çünkü ben de kazıyordu. Ancak şimdi hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Temizleyici uygulamalarımın hepsini sildim ve artık PUBG Mobile Lite'de donup falan yapmıyor. Yani sizin o yüklediğiniz temizlik uygulamalarının hepsi arkadaşlar, yani hepsi birbirinden iyi de olsa, dünyanın en iyi uygulaması da olsa telefonlarda arkadaşlar, Samsung telefonlarda böyle uygulamalarda kesinlikle yer yoktur. Bu uygulamalar Samsung telefonlarınızı iyileştirmekten daha da çok kötülüyordur arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Ondan sonra telefonunuzun kasmaması için şu gördüğünüz yeri arkadaşlar, bazı insanlar burada böyle aşağıya kadar uygulamaları getiriyordur ama siz de benim gibi şey yapın. Mesela sosyal medya uygulamalarınızı buraya yapın. Ondan sonra eğer bir YouTuber'sanız YouTube falan gibi bir şey yapın. Montaj programları şey falan yapın. Oyunlar falan, yani böyle telefonunuzu mutlaka düzenleyin arkadaşlar. Çünkü de bir tane telefon düzenli telefon ister. Yani düzenli bakmalısınız telefonunuza. Eğer siz telefonunuza düzenlice bakabilirsiniz, o da sizlere düzenli uygulamalar ve düzenli hız sağlayacaktır. Bunu kesinlikle unutmayın. Şimdi siz diyeceksiniz ki sen böyle geçiş yaparken çok kötü geçişler oluyor. Evet, geçiş çok kötü olsa da arkadaşlar zaten ben yani gelecek ay zaten kendime bir tane arkadaşlar yeni bir tane telefon alacağım. Redmi Note 9 Pro Max alacağım arkadaşlar. O bu Samsung'lardan çok süper bir telefon arkadaşlar. Eğer kendinize yeni bir telefon alacaksınız mutlaka Xiaomi telefonlar alın arkadaşlar. Hem para cihetten de çok iyi hem de çok hızlı telefonlar arkadaşlar. PUBG için falan da çok süper. Arkadaşlar benim abim Redmi 9 aldı ama ben Redmi 9 Pro Max alacağım. Yani onun içinden daha iyisini alacağım arkadaşlar. Zaten onu da aldığımda telefonu sizlere göstereceğim arkadaşlar, tanıtım gibi. Hadi o zaman bay bay. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada 4 gündür video atmıyorum. Şimdi siz diyeceksiniz ki neden 4 gündür aktif olmuyorsunuz arkadaşlar. Birazcık hastalanmıştım, o yüzden de aktif olamadım ama daha sonralar yani yarın falan aktif olacağım arkadaşlar. Yani artık her gün videolar devamıyla gelecek. Siz de mutlaka kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman bay bay, görüşmek üzere.